Yan yanayız. Seçim bitti. Seçim biter bitmez ormanları, toprağı, doğayı talan etmek isteyenler hemen sivri dişlerini gösterdiler. Şu an görüyorsunuz Yeniköy Termik Santrali'nde, santralinin önündeyiz. Dokuz köyü yutan bu santral şimdi gözünü İkizköy'e dikmiş durumda. Ve burada bu İkizköy'le birlikte aynı zamanda bir bütün olarak buradaki bütün alanları yıkıma, yağmaya, talana, ranta açmak istiyor Limak şirketi. Buradan Limak şirketine sesleniyoruz. Siz bin bir türlü suçun, işçi haklarına karşı işlenmiş suçların, doğaya karşı işlenmiş suçların, toprağa, insanlığa karşı işlenmiş suçların müsebbibisiniz. Dokuz köyü yuttunuz, onuncu köye izin vermemek için halk direniyor, köylüler direniyor. Buradan bu termik santralin işçilerine seslenmek istiyoruz. Sizi ekmeğinizle, sizi aşınızla, sizi çocuklarınızın karnının doyup doymamasıyla ikna etmeye çalışıyorlar. Burada asgari ücretin altında, açlık sınırının altında ücretlere mahkum edilip aynı zamanda en kötü koşullarda çalıştırılan işçiler köylülerle, komşularıyla karşı karşıya getirilmeye çalışılıyor. Siz topraklarınız elinizden alındığı için, ormanlarınız, suyunuz, toprağınız ranta açıldığı için, doğduğunuz yerde doyamadığınız için bu madenlerde işçi olmak, ölümle burun buruna çalışmak zorunda bırakıldınız. Üç kuruş paralar için, ücretler için her gün akşam eve dön.